Merhabalar değerli izleyenlerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün BİM Market'teyim. Bu arada herkese hayırlı cumalar diliyorum. Bugünkü gelen aktüel ürünlerini çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, bugün kırtasiye ürünleri var. Evet, ilk göstereceğim ürün bu şekilde Study markasının metal kalem kutusu var. Bunun fiyatı elli dokuz lira elli kuruş. Burada da Study markasının kareli not defteri var. Bu şekilde modellerini göstermek istiyorum sizlere. Evet. Evet, bunlar çok güzel. Bu şekilde yedi lira yetmiş beş kuruş. Yine burada dört A spiralli kareli defter var. Ben bunun içeriğini göstermek istiyorum sizlere bu şekilde. Bunlar yüz altmış yaprak oluyor. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira elli kuruş. Yine burada Study markasının on üç bölmeli evrak dosyası var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Pembe renk. Bir de aynı ürünün bu şekilde turuncu rengi var. Ve son olarak da mavi rengi var. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira elli kuruş. Study markasının bu şekilde spiralli resim defteri var. otuz beş çarpı elli santim boyutunda oluyor. yirmi beş yaprak. Bunun fiyatı da yirmi yedi lira elli kuruş. Evet, yine burada aynı markanın müzik defteri var. Bu şekilde otuz yaprak oluyor. Şöyle içeriğini de göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da Study markasının A dört dikişli kareli defteri var. altmış yaprak oluyor. Bunun fiyatı da sekiz lira elli kuruş. Burada da Study markasının taşlı, çiçekli, versatil kalemi var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere çeşitlerini. Evet, bunlar çok güzel, çok şık duruyor. Evet, bu şekilde bunların fiyatları da dokuz lira yetmiş beş kuruş. Study markasının ışıklı tükenmez kalemleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bir de aynı ürünün bu modeli var. Bunların fiyatları da yirmi dört lira elli kuruş. Yine burada Study markasının inek figürlü tükenmez kalemi var. Bunun fiyatı da yirmi dört lira elli kuruş. Evet, hemen burada da Study markasının taşlı tükenmez kalemleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları da yirmi dört lira elli kuruş. Burada da dinozorlu kalemlik var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları da otuz iki lira elli kuruş. Yine burada Study markasının kareli lastikli defteri var. on üç çarpı yirmi bir santim boyutunda oluyor. Bunun fiyatı da yirmi dört lira elli kuruş.
Studi markasının sulu kapak defteri var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar çok şirin. Bunların fiyatları da elli dört lira elli kuruş. Burada da yapışkanlı not kağıdı seti var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde sarı renk. Bir de aynı ürünün bu şekilde pembe rengi var. Bunlar kelebek figürlü oluyor. Bunların fiyatları da on iki lira elli kuruş. Evet, burada da Faber-Castell markasının pastel boyası var. on sekizli oluyor. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları da elli dört lira elli kuruş. Burada Faber-Castell markasının sulu boyası var. on ikili oluyor. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı da yirmi dört lira doksan kuruş. Faber-Castell markasının tahta kalemi var. İkili oluyor. Bu şekilde siyah ve kırmızı rengi mevcut. Bunların fiyatları da otuz iki lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, şu an izdiham var. Faber-Castell markasının renkli tükenmez kalemi var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere renklerini. Bunlar onlu oluyor. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira doksan kuruş. Studi markasının çift taraflı keçeli kalemi var. Beşli oluyor. Bu şekilde bunun fiyatı da on dört lira elli kuruş. Studi markasının zımba makinesi var. Artı tel mevcut içinde. Bunun fiyatı da yirmi iki lira elli kuruş. Burada da Studi markasının tekli fosforlu kalemleri var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Sarı, pembe, yeşil ve turuncu renkleri mevcut. Bunların fiyatları da beş lira yetmiş beş kuruş. Burada Studi markasının peluş kapaklı defteri var. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunlar çok şirin. Bunların fiyatları da elli dokuz T L. Evet, yine burada Studi markasının pomponlu kalem kutusu var. Bunlar çok şirin. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Pembe renk, bir de aynı ürünün bu şekilde mor rengi var. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira elli kuruş. Evet, yine burada Studi markasının figürlü silgi ve kalem tıraşı var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok güzel. Çok şirin duruyor. Şöyle renklerini de göstermek istiyorum. Bunların adet fiyatı da on dokuz lira elli kuruş. Burada da Studi markasının renkli fotokopi kağıdı var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere renklerini. Daha yakından. Bunlar yüz sayfa oluyor. Bunların fiyatları da yirmi dokuz lira elli kuruş. Studi markasının pastel boyası var. on iki renk mevcut. Bunların fiyatları da on iki lira elli kuruş.
Adel markasının lisanslı kalem kutusu var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Şöyle daha yakından. Bunların fiyatları da otuz dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da Kral Şakir Tritan matara var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Pembe renk. Bir de aynı ürünün bu şekilde mavi rengi var. Ve son olarak da bu şekilde yeşil rengi mevcut. Bunlar beş yüz milim hacminde oluyor. Bunların fiyatları da altmış dokuz T L. Evet, yine burada Study markasının A dört spiralli kareli defteri var. Bu şekilde içeriğini göstermek istiyorum sizlere. Bunlar doksan altı yaprak oluyor. Bunların fiyatları da on dört lira elli kuruş. Study markasının çizim seti var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere içeriğini. Bunların fiyatları da on iki lira elli kuruş. Burada da North Pacific markasının çantaları var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar harfli çanta oluyor. Şöyle arka kısmında göstermek istiyorum. Bunun fiyatı yüz kırk dokuz T L. Da North Pacific markasının yetişkin çantası var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde de arka kısmını göstermek istiyorum. Bunun fiyatı da yüz yetmiş dokuz T L. Burada North Pacific markasının sırt çantaları var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar çok güzel. Evet, bu şekilde bunların desenleri ve renkleri çok güzel. Ve son olarak da bu modeli var. Bunların fiyatları da yüz yirmi dokuz T L, bilginiz olsun. İzdiham var bugün. Burada da Versatil kalem var. Şu şekilde yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunlar dörtlü oluyor. Bunların fiyatları da on dokuz lira elli kuruş. Burada da Study markasının tükenmez kalemi var. Şöyle yakından göstermek istiyorum sizlere. Bunlar altılı oluyor. Bunların fiyatları da on dört lira elli kuruş oluyor. Burada da Study markasının kırmızı kalemleri var. Bunlar altılı oluyor. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları da dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da Study markasının silgili kurşun kalemleri var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar on iki adet oluyor. Bunların fiyatları da on dokuz lira elli kuruş. Study markasının jumbo keçeli kalemi var. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunlar on ikili oluyor. Bunların fiyatları da yirmi dokuz lira elli kuruş. Burada da Study markasının makaron fosforlu kalemi var. Altı renk oluyor. Bunun fiyatı da yirmi dokuz lira elli kuruş. Evet, yine burada Study markasının bu şekilde makasları var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Yeşil renk, bir de aynı ürünün bu şekilde sarı rengi var. Bunların fiyatları da dokuz lira yetmiş beş kuruş. Study markasının sulu boyası var. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bunlar on iki renk oluyor. Bunların fiyatları da on üç lira elli kuruş. Burada da Study markasının çelik mataraları var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere.
Bunlar çok şirin. Bu şekilde. Bir de aynı ürünün bu şekilde farklı modeli var. Bunlar beş yüz milim hacminde oluyor. Bunların fiyatları da seksen dokuz T L. Evet, burada da Studi markasının sekreterliği var. Şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Daha yakından. Bir de aynı ürünün bu şekilde farklı modeli var. Bunların desenleri ve renkleri çok güzel. Panda figürlü modeli var. Bunların fiyatları da on dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da Studi markasının bu şekilde beyaz tutkalı var. yetmiş milim oluyor. Bunun fiyatı da dokuz lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, yine BİM aktüel ürünlerin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.